yirmi yaşında bu işe gözünüzü açmışsanız, yetmiş yaşında da ölecekseniz önünüzde elli sene var. elli sene içinde elli tane adam kazanırsınız. Efendim, fakat her şeye rağmen himmet âli tutulmalı. Bence birinci derecede meseleye bakmalı. O ilk kademede yapılması gerekli olan şeyler ne kadar bir cehd, ne kadar bir gayret, ne kadar bir performans istiyorsa bence onu sarf etmeye çalışmalı. Yani bir, Rabbimizle münasebetlerimiz açısından derinleşmeli imanda. Onun gerçekten bir güç kaynağı, bir kuvvet kaynağı oldu. Onu o hale getirmeli. O mevzuda zirveleşmeli. Yoksa hafizan Allah basit bir tabirle ifade edeceğim. Niyetinde zirveleşme olmayan bir insan hayatında, bağışlıyor musunuz? Zırvalaşmadan kurtulamaz. Evet, inşallah bağışlamışsınızdır. Bir diğer taraftan da siz bir yönüyle Allah'ı insanlara sevdirirseniz Allah da Celle Celaluhu sizi sever. Habbibullaha ila ibadi yuhibbukumullah. Allah'ı kullarına sevdirin ki Allah da sizi sevsin. Ve temel değerlerinizi, temel dinamiklerinizi halka kabul ettirin ki Allah da Celle Celaluhu onlara realite planda olma imkanı bahşeylesin. Yolu bu, bu meselenin.